Geçen hafta Bethesda'nın davetiyle online yapılan Ghostwire Tokyo'nun bir sunumuna katıldım. Böyle özel bir yerde yapılan bir sunumdu bu. Dünyanın pek çok yerinden de basın ve içerik üreticileri burada toplandılar. İşte bir saat önce herkes bir araya geldi. Chat alanı vardı. Orada herkes birbirine selam verdi vesaire. Enteresan bir durumdu yani benim için. Peki ben orayı trolledim mi? Evet, gördüğünüz üzere trolledim. Ha, balı yanlış yazmışım. Çam balı değil ama olsun. Her an ülkemizin tabii ki de reklamını yapmak lazım. Ne yapıldı bu sunumda? Bize Ghostwire Tokyo'nun 20 ya da 30 dakikalık, tam hatırlayamıyorum şimdi kaç dakika olduğunu, bir sunumunu yaptılar. Neden tam olarak hatırlayamıyorum biliyor musunuz? Çünkü dediler ki kayıt almak katiyetle yasak. Aman ha, almayın, sakın almayın. Screenshot da almayın, kayıt da almayın. Zaten gösterimi izlediğim ekran üzerinde de eşek kadar benim ismim yazıyordu. Almam zaten mümkün değildi. Biz de tamam dedik, madem öyle almayalım. Dediler ki biz zaten sonradan vereceğiz bu videoyu size. O yüzden siz hiç uğraşmayın bu işlerle. Zaten yasak kardeşim dediler. Fakat gel gelelim sonradan gösterdikleri video bizim seyrettiğimiz video ile alakası olmayan bir video çıktı. Kendi istediklerinden oyunun belli başlı yerlerinden görüntüleri bir araya getirmişler. Bize onu verdiler. Oysa ki biz oyunun bir yaklaşık bir 30 dakikalık, 20 dakikalık, artık kaç dakikaydı bilmiyorum, unuttum çünkü kayıt yok elimde. Diyeyim ki 30 dakikalık bir bölümünü tam olarak gameplay olarak seyretmiştik. Oysa ki bize 8 dakikalık bir derleme videosu yolladılar. Yani şunu demek istiyorum. O video eğer elimde olsaydı bugün bu videoda anlatacaklarım daha anlaşılır bir hale gelecekti. Oysa ben şimdi bu gönderilen görüntüler üzerine oyun hakkındaki gördüğüm kadarıyla fikirlerimi paylaşacağım. Keşke bize kayıt için izin verselerdi. Niye böyle bir yol seçtiler bilemiyorum. Oyun first person kamerayla oynanan bir açık dünya oyunu. Tokyo'da geçiyor isminden anlaşılacağı gibi. Bir şeyler olmuş, bir olaylar olmuş. En başını izlemediğimiz için bilemiyorum ne olmuş ve Tokyo tamamen boşalmış. Sanki farklı bir boyuta geçmişiz de biz bütün insanlar da yok olmuşlar ya da dünyaya bir şey olmuş ve insanlar yok olmuş, bilemiyorum. Sonuçta bomboş bir Tokyo'da geziniyoruz arkadaşlar ve belli ki bir ruhla biz bir işbirliği yapıyoruz. Artık ruh mu diyeyim, başka bir karakter mi diyeyim, devamlı konuştuğumuz görünmez bir varlık var ve bu varlıkla da elimiz vasıtasıyla konuşuyoruz. Evet, aynen Forspoken'da olduğu gibi. Demek bu elden Böyle ruhlarla konuşmak Japonya'da popüler bir şey olsa gerek, bilemiyorum. Neyse, sokaklar dediğim gibi bomboş. Hiç insan yok. Arada sırada bu gördüğünüz şemsiyeli abiler gibi abiler var. Kafasız ablalar var falan, böyle kızlar var, kadınlar var. Ama genelde %80 boş sokaklar. Bu şemsiyeli tipler geldiklerinde de böyle kalabalık kalabalık sürü haline gelmiyorlar. Böyle ikişer, üçerli halde geliyorlar. Hiçbir zaman sağdan soldan böyle sıkıştırıp da sana böyle bir aksiyonu yaşatmıyorlar. Hepsi uzakta zaten. İsterseniz hiç bulaşmadan da yanlarından geçip gidiyorsunuz. Bulaşsanız da bir sıkıntı olmuyor. Zaten oldukça etkisizler. Buna birazdan tekrar geleceğim. Boş sokaklarda yürüyüp arada gelen bu şemsiyeli abileri öldürüp Tori Kapısı adı verilen kapıları açtık. Oyunun ilk yarım saati mi diyeyim artık? İlk yarım saati değil ama ilk bir saat içerisindeki bir kısmı oynamışlardı. Çünkü hala tutorial devam ediyordu. Yaptığımız şey genelde %80'inde bu oldu. Boş sokaklarda dolaşıp Tori kapıları adı verilen kapıları açtık. Arada bir evimize gittik. Çıktığımızda evin etrafında bir böyle bir güç kalkanı gibi bir şey olduğunu gördük. Sonra evin içerisinde güç kalkanı olmasına neden olan zımbırtıyı bulduk. Onu yok edince güç kalkanı kalktı.
自分 で行ければいいんだが、
Biz de tekrar Tori kapılarını açmaya devam ettik. Etrafa dağılmış ruhları, elimizde böyle bir kağıt bebek gibi bir şey var. Kağıt adam gibi bir şey var. Onlarla topladık. Sonra onları telefon kulübesiyle paraya çevirdik. Evet, ruhları topluyorsun. Telefon kulübesi var. Telefon kulübesinin içerisine giriyorsun. Bir başka farklı bir donanım ama telefon içindeki telefon açılıyor. İçinden bir cihaz çıkıyor falan. Ondan sonra o ruhları yüklüyorsun telefona. O da sana oyun içerisinde kullanacağın paralardan veriyor ya da belki de XP olarak da geliyordur. Tam anlayabilmiş değilim o tarafı. Sonra onları uçan köpeklerin, uçan tilkilerin işlettiği bir takım dükkanlarda bazı şeyler almak için kullanıyorsun. Yani oyun hakikaten biraz Japonlara yönelik gibi sanki. Elinde şemsiyeli adamlar, uçan tilkiler dükkan işletiyor falan. Böyle bir garip bir kafalar var arkadaşlar. Yani anlayacağınız oyunun demosu içerisinde bol bol boş sokaklarda gezdik. Arada çatılara ışınlandık falan, böyle kendini çatının üzerine atabilen bir yeteneğe sahip ve önümüze gelen işte bu daha çok şemsiyeli abileri bir çeşit el hareketleriyle öldürdük. Bu ilginç yani, aslında karşıdan insanlar geliyor. İnsanlar demeyeyim de yaratıklar geliyor. Ne olduğunu da bilmiyorum işte. Ruhlar geliyor diyeyim. Ve biz de elimizde sanki böyle büyü yapıyormuş gibi bir takım hareketler yapıyoruz. Kement gibi bir şeyler çıkıyor. Onu bağlıyoruz. Ondan sonra bunları patlatıyoruz falan. Ama sıkıntı şurada. Karşıdan gelen yaratıkların hiçbir etkinliği yok. Özellikle şemsiyeli abiler yani yapay zekadan yoksunlar. Belki ruhsuz oldukları ya da ruh oldukları ya da yaratık oldukları içindir bilmiyorum ama kesinlikle hiçbir etkinlikleri yok. Gelip önünüzde duruyorlar. Arada böyle bir ellerinde bir şey var, onu sallıyormuş gibi yapıyorlar ama Ya hiç zarar veremedikleri gibi aksiyonda ben hiçbir heyecan, hiçbir strateji, hiçbir farklılık da göremedim açıkçası. Belki oyunun başı olduğu için öyledir. Oldukça sıkıcı bir aksiyonu vardı açıkçası. Tokyo güzel yapılmış, sokaklar güzel, gezdiğimiz mekanlar falan güzel, fena değil. Burada bir sıkıntımız yok oyun içinde ama gördüğüm kadarıyla benim aklımda soru işareti yaratan iki tane mesele oldu arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi belki oyunun başında bize bir şeyler öğrettiği içindir, bilmiyorum. Bir açık dünya oyunu 30 dakikayla tabii ki de anlaşılmaz ama bir soru işareti yarattı aklımda. Bunu söylemem lazım. Çok çabuk tekrar, yani oyunun başında bu kadar çabuk tekrara girer mi bir oyun? Bize gösterdikleri kısım itibariyleydi belki, bilmiyorum ama yine de bir soru işareti yarattı. İkincisi, aksiyon çok hamdı. Yani aksiyon o kadar lezzetsizdi, o kadar keyifsiz gözüküyordu ki bu da aklımdaki ikinci sorun oldu. Şimdi bize yolladıkları bu videonun içerisinde en başa böyle aksiyondan bir demet koymuşlar. Onu seyrettiğinde arka arkaya çok acayip bir aksiyon varmış gibi oyunda ama oyunun içerisine geldiğinde böyle arka arkaya koymazsan bu aksiyonları muhtemelen aksiyonlar arasında çok fazla sokaklarda, boş sokaklarda dolaşmamızı gerektiren bir oyun olacak. Tamam, aksiyonları kesip arka arkaya koyduğunda sanki muazzam bir aksiyon varmış gibi ya da iyi bir aksiyon varmış gibi gözükebilir. Ama oyunun içerisinde öyle bir aksiyon var mı? Açıkçası emin değilim. Çünkü bize gösterilen kısımda aksiyon oldukça keyifsiz gözüküyordu. Demoyu da çok tatmin olmuş bir şekilde bitirmedim bize sunulanlar bittiğinde. Yani vay şu oyun hemen gelse de oynasak diye bir şey, bir istek oluşmadı içimde. Zaten Ghostwire Tokyo'ya karşı böyle bir mesafeliydim. Bu mesafe kapanmadı, açılmadı da ama aynı yerde duruyor. Fakat şunu söyleyebilirim, yani Evil Within'i yapan kişilerin yaptığı bir oyun gibi gözükmüyor açıkçası. Ben çok daha heyecanlı, çok daha temposu yüksek bir oyun beklerdim. Yine diyorum, bize gösterdikleri kısım dolayısıyla belki böyle hissediyorum ama o zaman daha başka bir şey gösterselerdi madem öyle. Evet, dediğim gibi keşke bize gösterdikleri videoyu verselerdi bize de bu anlattıklarım havada kalmasaydı, siz de görseydiniz. Ama böyle tercih etmişler. Ghostwire Tokyo ile ilgili fikirlerim bunlar. Ne zaman çıkacağını da söylemiyorlar. Sorduk chatte ama bir de yetkili vardı orada. O da cevap vermedi. Sanıyorum Mart sonu gibi çıkacak. Belki Nisan'da çıkacak ama çok uzamayacak galiba çıkışı. O izlenimi edindim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ghostwire Tokyo işte buna benzer bir oyun. Görüşmek üzere.